Siz de hiç izlememenize rağmen Survivor karakterlerine ve olaylarına aşina olduğunuzu fark ettiniz mi? Peki neden böyle? Acun olmak böyle bir şey mi?
Çünkü bu dünyada şahsi görüşüm şu, olayları kafaya takmaya değecek bir dünya değil. Çünkü çok kısa bir süre burada kalıyoruz. E, bu kadar kısa bir süre içinde çıldırsanız ne olur?
Ne istiyorsunuz abi siz?
Sinirlenseniz ne olur? Hayatı böyle kabusa çevirseniz ne olur? Aa şu olmadı.
Dur dur. Yoksa böyle bir şey mi? Hangisi Acun? Sana dayatılan bu içeriği zevkle mi izliyorsun yoksa maruz mu kalıyorsun? Gel şimdi bunları konuşacağız. Evet, ben insanların böyle üç günlük dünyada böyle her olaya çok fazla tepki göstermemesini veya çok fazla tepki göstermesini mantıksız buluyorum. Çünkü üç günlük dünya.
Çok kısa bir süre.
<laughs> Evet evet Acun, evet. Öncelikle Survivor hiçbir şekilde izlemiyor olmama rağmen karakterlerine ve olaylarına maalesef aşinayım. Televizyon izleyen birisi değilim ve buna rağmen bu videoyu çekmemi sağladı. O kadar maruz kalıyoruz. Yani demek ki Acun bile olsanız günün birinde bu taraflarda bir beziniz olmak zorunda rating namına veya başka amaçlar uğruna. Anlatılacak bir tarafı yok. Olay kısaca Acun'un çıldırması. Yani böyle olduğu söyleniyor. Ayrıca olmayan bir olayın bu kadar büyümesindeki en büyük etkenlerden biri de kesinlikle Twitter. Bunu unutmayın. Çünkü <laughs> ya öyle tweetler atılıyor ki işte alakası olmayan mı dersin, alakası olan mı dersin, işte Acun çıldırmış, yeni bölümü izleyelim bakalım. Acun'u çıldırttınız, Acun'u bile çıldırtabildiniz. Acun'a nasıl bunu yapabilirsiniz? Sanki Survivor'da çekilen o kliplerin hiçbirisi haftalar öncesinden çekilmiyormuş ve hiçbirisi editörlerin elinden teker teker geçmiyormuş gibi böyle tweetler atılıyordu maalesef. Ve böyle tweetlerin atılmasına yazık ki sosyal medyada yön veriyor. Şimdi benim asıl saçma ve mantıksız bulduğum kısımlardan biri de şurası. Acun gibi birinin bile reyting namına böyle bir şeye ihtiyaç duyması. Çünkü en azından benim tarafımdan, yani benim açımdan bakabilen biriyseniz siz de, yani çok değil böyle hani gerçekten ufacık bakabilseniz dahi bunun az buçuk reytingle alakalı bir şey olduğunu bilirsiniz ki zaten haftada bir veya günlük veya iki üç günde bir yayınlanan programların genelinde her şeyin reytingle alakalı olduğunu zaten bilmeniz gerekiyor. Aslında böyle de olması gerekiyor bir yerde. Yani siz bir program veya dizi, film bir şey çekiyorsanız ilk amacınız tabii ki reytingtir. Ne kadar izleneceğidir. Fakat siz bunu nasıl lanse ettiğiniz önemli burada. Mesela biliyorsunuz bir zamanlar işte izdivaç programları vardı. Kaldı ki şimdi izdivaç programları yok. Evet, kabul ediyorum. Fakat izdivaç programları yerine ne olduğunu biliyorsunuz. Şimdi onlar gitti, başka yemek programları geldi. Yemek programları gitti, başka bir şey geldi. Yani her zaman böyle orada bir değişken var ve o değişkenin içi bir şekilde doluyor. Bir gidiyor, iki geliyor. iki gidiyor, üç geliyor. Hani X gidiyor, Y geliyor. Bir şekilde o değişken isminden de anlaşılacağı üzere hep bir değişiyor. Demem o ki rating namına yapılacak şeylerin haddi hesabı yoktur. Ama sen Türkiye'de bir marka olmuşsan Yani bunu övmek için söylemiyorum bu arada. Gerçekten Acun'un Türkiye'de bir marka olduğu, bir isim olduğu zaten çok bariz. Bunun övmekle veya başka bir şeyle bir alakası yok. Gerçekleri görebilmekle alakası var. Sen böyle bir markayken neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuyorsun? Survivor ratingin mi düştü? Veya ihtiyaç olduğunu mu düşündün? Bu arada burada böyle direkt olarak Acun'a konuşuyormuşum gibi, tabii ki zaten hani öyle konuşmam gerekiyor ama yani dinleyici olarak hem senin hem de benim bilmem gereken asıl bir şey var ki bölüm çekildikten sonra yani oturup da şey yaptığını düşünmüyorum ben bir yerde. Tamam işte ben burada çok sinirlenmişim, bunu koyalım, kesinlikle çok iyi bir reyting yakalarız diye hani oturup da bunu ayarladığını tabii ki düşünmüyorum. Biz burada Acun isminden bahsederken arkada binlerce, on binlerce kişi tabii ki var ve bunların hepsinin elinden geçiyor. Yani aslında Acun'a burada kalan tek şey hani sanırım gün sonunda bölümü izlemek, ki bölümü izlediğini de düşünmüyorum aslında da. Hani Acun'un burada tek yaptığı şey büyük ihtimalle karar vermek olabilir. Hani böyle bir şey var, koyalım mı koymayalım mı veya koyduktan sonraki hani bir değerlendirme olabilir. Tek tek işte süreçleri şu olsun bu olsun diye yönettiğini zaten düşünmüyorum. Bunun böyle olduğundan bahsetmiyorum bu arada. Bu benim tahminim ve ben böyle düşünüyorum. Onun dışında Acun zaten reytinglere oynamayı iyi bilen birisi. Yani bunu Acun Firarda'dan hiç izlememiş olsanız, yaşınız tutmuyor olsa bile zaten mutlaka maruz kaldığınız, mutlaka bir şekilde karşınıza çıkan bazı videoları, bazı anları vardır. Bu yüzden onları az buçuk izlemişsiniz bile burada Acun'un reytinglere iyi oynadığını, oynamayı sevdiğini bilirsiniz. Fakat şimdi konu burada Acun'un reytinglere iyi oynaması veya oynayamaması değil. Çünkü zaten Acun gibi, yani acunmedya, adam direkt olarak medya yani. Adam televizyona benziyor. Adam medyaya benziyor yani. Adam o kadar medya, tamam mı? Konu burada o değil. Konu burada senin olduğun konumu böyle gerçekten iyi bir yere getirmişken bu tür şeylere ihtiyaç duyman. Bu arada ben bunu ihtiyaç olarak adlandırırım. Acun Medya'da çalışan ve direkt olarak işi bu olan adam başka bir şey olarak adlandırır. Ama dediğim gibi benim burada önem verdiğim nokta aslında biraz da vizyon ve isimden dolayı böyle bir şeye gerek duyulmaması. Gerek duyulduğu zaman ya bilmiyorum, bana aşırı saçma geliyor. Bakın şöyle bir şey de var. Zaten hali hazırda buna dair sürekli şeyler yapılıyor. Yani Survivor, hani Survivor adı üstünde, yani rating namına yapılabilecek şey o kadar fazla ki. Çünkü bir adadasın. <laughs> Yani en doğal halin, tabii söylenene göre bu. En doğal halinle oradasın, orada bulunmak zorundasın. Belli bir süre boyunca açsın, susuzsun, bilmem nesin. Tabii ki rating yaratmak için en müsait anlar zaten bunlar. Konu aslında şu: Acun'un direkt olarak bunda rol alması. <laughs> Yani çıldırtmayın beni deyip işte gidip böyle arkadan koltuk falan fırlatmalar, bir şeyleri almalar, yapmalar. Gerçekten şu bakış açısıyla bakıldığında ben böyle hoşlanmıyorum. Öyle gıcığıma gidiyor daha da fazla. Ulan o sahne bilmem kaç kere çekiliyor veya çekilmiyor. Herhangi bir sahneden bahsetmiyorum. Sahneler bilmem kaç kere çekiliyor. Evet, Survivor bile olsa ve ne kadar her şeyin doğal olduğu söylense de öyle değil tabii ki. Bazı sahneler bilmem kaç kere çekiliyor. Bunların bir sürü prosedürü, bir sürü çekim şeyleri var.
Radyo, televizyon veya başka bir şey uzmanı değilim. Bu yüzden e, terimsel veya hani tam olarak ne yaptıklarına hakim değilim. Sadece insani olarak tahmin yürütüyorum, mantık yürütüyorum ve arka plan bilgimden ötürü bir takım tahminlerde bulunuyorum. Sonuç olarak diyorum ki bu bir ekip işi ve bir sürü kişinin elinden geçen bir sürü klipler var ve bunlar birçok kişinin elinden geçerek yayınlanıyor. Ama Twitter'da veya başka bir yerde, herhangi bir yerde bunun haberi döndüğü zaman sanki bu böyle hani işte Acun'u da çıldırttınız, bu adama da bunu yapabildiniz, böyle hani çiçekler, böcekler, güneş, her şey muhteşem, böyle çiçekler uçuşuyor, Tinkerbell falan, hani anladın mı? Bu şekilde böyle yaklaşıyorlar ama yani bu böyle canlı T V değil ki bu, işte editlenmemiş görüntü değil ki, uncut değil ki bu yani. Nasıl böyle yaklaşıyorsunuz? Ben böyle bakamıyorum. Böyle baktığım zaman kendimi çünkü çok böyle salak hissediyorum ya. Ben böyle baksam çok şey olurdum. Çok saf, iyilik perisi falan olmam lazım herhalde böyle bakmam için. Bir de şöyle bir durum var. Ben böyle hani bunu ilk duyduğum zaman ve çok fazla karşıma çıkıp maruz kaldığımda diyordum ki neden bu kadar çok konuşuluyor acaba falan diye, hani böyle ama bir iki saniye falan böyle bir düşündüm. Sonra dedim ki e Acun ve Acun ve yine Acun. Zaten biz bunları konuşmasak bile ben mesela bu sene Survivor'ı bir kere açıp izlemedim. iki bin yirmi dört başladı. iki bin yirmi üçün de son altı ayı, on ayı falan hatta televizyonu açıp izlemedim. Bu arada kendim açıp izlediğim herhangi bir tane televizyon dizisi veya filmden bahsetmiyorum kesinlikle. Direkt olarak televizyon izlemiyorum diyorum. Televizyon izlemedim. Herhangi bir şekilde T V sekiz açmadım. Önünden geçmedim. Reklamını izlemedim. Survivor'a dair bir fikrim yoktu. Ben ama bu sene olan karakterleri biliyorum. Kimler gitmiş, kimler çıkmış, kim eleniyor. Sonra Acun mesela çıldırıyor, çıldırmıyor mu? Kim kime ne sinirlenmiş, kim elenmiş. Ben bunların hepsine hakimim. Ben niye hakimim? Ve açıp özellikle hani haberlerine falan da bakmıyorum. Ben böyle mütevazi bir sosyal medya kullanıcısıyım. Ağır sosyal medya bağımlısı biri falan da değilim. Herkes gibi, herkesin kullandığı kadar bir sosyal medya kullanıcısıyım ve bu kadar hakimim. Neden? İstiyor muyum? İstemiyor muyum? Bana soruldu mu? <laughs> Ben bir kafama bilgileri alırken niye hani kafamın bir köşesinde böyle Survivor karakterleri var? Niye? Sonuç olarak yer kaplıyor değil mi? Neyse. Evet, bir dönem izledim. Bu arada izleyene karşı herhangi bir eleştirim yok. E, onun da kendi içinde dallı budaklı bir şekilde e, kategorize edilmesi lazım ki eleştirebileyim. Yani herhangi bir şekilde işte Survivor izleyen şeydir falan diye bir eleştirim yok. İşte düzenli olarak izlenebilir, fanı olma, fanı da olmayın da hani sevilen bir içerik olarak tüketilebilir sonuç olarak. Niye tüketilmesin? Burada değineceğim yer, ben mesela izliyordum bir süre ki ben hani şöyle düşündüm, televizyon izleyemeyen birisiyim. Yani ben direkt olarak interneti tüketiyorum. İnterneti böyle hani kaynağından böyle avuç avuç almaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Direkt kendisinden alıyorum her şeyi. Televizyon gibi bir aracıyı hani televizyon izlediğim zaman da oradan mesela Netflix, işte Prime, Başka bir şey. Yani direkt oraya geçiyorum veya işte YouTube. Türkiye ortalamasında averaj bir televizyon izleyicisi değilim. Muhtemelen kendi neslime ve yaşıtlarıma göre hani averajım. Ama Türkiye ortalamasını baz aldığım zaman hiç izlemiyor kategorisine girdiğimi düşünüyorum. Ha bir ara bir ara böyle on üç on dört yaşında falan gerçekten bir tutundum. Bu arada bu şey demek olmasın <laughs> yani on üç on dört yaşımda izledim ve dahası gelmedi. Sonrasında mantıklı bulmadım ve izlemedim değil. Direkt olarak ben televizyon izlemedim çok. Belki bir gün denk gelir bunu izlerim. MasterChef izlerim. Bilmiyorum ama şu an izleyeceğimi düşünmüyorum. Sevmiyorum. Beni sarmıyor ve bir açık konuşmak gerekirse de bununla ilgili bir takım bilgilere de sahip olmak istemiyorum. Yani bu benim tercihim olsa istememeyi seçerdim ama tercihim değil ne yazık ki. Bununla alakalı söyleyeceğim bir şey daha var. O da şu ki Acun demişken özgün içerik konusuna değinmemek elde değil. Çünkü kendisi özgün içeriğe dair hiçbir şey bilmiyor. Evet başarılı, evet çok zengin, evet parası var, evet bir yerden bir yere gelmiş, evet ama özgün içeriğe dair hiçbir şey yok. Bu üzücü bir konu. Bakın hizmet iyi bir şeydir duruma göre. Sonuçta hani yurt dışından alınan bir içerik var ve bunun Türkçe'ye çevrilmiş Türkiye olan Türk sürümü yok yani bunun ve sen bunu Türkiye'ye uyarlayıp Türkiye'ye getiriyorsan bu bir hizmettir. Çok izleniyorsan bu bir başarıdır. Çok izletebiliyorsan bu bir başarıdır. Ama özgün içerik bambaşka bir şey. Acun için bir keşkem oluyor. Diyorum ki keşke Acun'un bir özgün içeriği olsaymış. Bu yüzden mesela hani bu konu bende biraz şeye de çıkıyor. Belki çok saçma bir bakış açısıdır sizin için ama hani rating için bunları yapan kişinin böyle çok fazla özgün içerik üretebileceğini de düşünmüyorum ki zaten yok. Çünkü baktığınızda uyarlama, ama bir yerde de şöyle de diyebilirsiniz ki Acun'un özgün içerik üretmek yerine yurt dışındaki diğer projeleri kopyalayıp Türkiye'de sunması var. Yani bunu bu şekilde de söyleyebilirsiniz ve kimse buna yanlış diyemez. Dememeli de zaten. Çünkü yanlış olan bir şey yok bu cümlede. Neyse bu ama biraz daha başka bir videonun konusu oluyor. Çünkü biraz konudan bağımsız olarak farklı yerlere çıkıyor ve hani uzun da bir konu aslında, konuşması güzel ve güzel eleştirilebilir kısımları da var. Yani böyle lezzetli, gerçekten soslu bir şekilde konuşulabilir üstünde ve bu yüzden bunu burada bitirip son olarak diyorum ki Acun'un sinirlendiğine şaşırıp tweet atan insanlar, Acun'un çıldırdığını düşünüp böyle o Acun çıldırmış ya işte hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum, nasıl olur, Acun'u ilk defa böyle görüyorum falan gibi bunları düşünen insanlara da toz pembe böyle çiçek böcek güneşli hayatlarında çok böyle başarılar diliyorum. Umarım müthiş engelsiz çok güzel bir hayat yaşarlar. Öyle. Hadi kaçtım ben.